Şimdi Erbakan Beyefendi'nin Amerika ile Avrupa Birliği ile ilişkileri benim gözümde farklı. Yani ben onu şöyle Türkçeleştirebiliyorum. Aynı şeyi Özal'da da, rahmetli Özal'da da gördüm. Sayın Necmettin Erbakan Beyefendi'de de gördüm. Ben öyle gördüm. Yanlış görmüş olabilirim. Ben öyle okudum, yanlış okumuş olabilirim ama bu benim net tavrım. Erbakan Bey hem Amerika'yı hem Avrupa Birliği'ni o diplomatik üslupla, diplomatik tavırlarla gereği gibi etkiledi, yanılttı kendi hakkındaki düşünceleri bakımından. Onlara rağmen kalktı Avrupa Birliği ile ve Amerika ile ilişkileri Türkiye'yi daha bağımlı hale getirmemesi yolunda düzenledi ve biliyorsunuz o G8'ler vesaire derken açılımı farklı yaptı. İşte bir havuz sistemi getirdi. Hatta hatırlarız askerlerin maaşlarını zam yaptı diye yağ çekiyor dediler. Yani adamı samimi bulmamakta özellikle inat ettiler ki zam yapıyor. Bunu da yağcılıkla itham ettiler. Ve arkasından da Erbakan Beyefendi hükümetten indirildi. 28 Şubat. Değil mi? Erbakan orada ne yaptı da 28 Şubat zuhur etti? Bir başörtüsüne bağlandı gitti her şey ama.
Evet. Ne yapmadı ki diyelim. <laughs> Ne yaptı?
Ne yapmadı ki o zaman? <laughs>
Şimdi tabii Türkiye istikrarsız bir ülke. Ve maalesef kurumlar arasında diyalog yok.
Evet.
Şimdi bir ülke düşünün. Başbakanı düğün yapıyor. Oğlunu veya kızını evlendiriyor. Genelkurmay Başkanı düğünü katılmıyor. Genelkurmay Başkanı düğünü yapıyor. Başbakan düğünü katılmıyor. Cumhurbaşkanı düğün yapılıyor. Başbakan düğünü katılmıyor. Yani böyle bir ülke. Şimdi hepsi aynı ülkenin görevlisidir. Aynı ülkenin, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin bir başbakanıdır, Genelkurmay Başkanı, Cumhurbaşkanıdır.
Evet. Evet.
Şimdi birbirlerinin en insani olan düğünlerini ya davet etmezler birbirlerine veyahut da iştirak etmezler.
Bir de Türkiye'ye has bir uygulama eşli eşsiz.
Şimdi bak Türkiye'nin yani Türkiye'nin esas problemi bu.
<laughs> Evet.
Yani esas iletişimsizlik ve birbirini tanımama, birbirini yanlış kamuoyunun yani medyanın vesairenin çizdiği imajla yönlendirmelerle değerlendirme.
İletişimsizlik mi diyorsun?
Şimdi ben bir başbakan, bir cumhurbaşkanı yaptığı düğüne niye bütün siyasi parti liderlerini davet etmez?
Niye siyasi parti liderleri de Cumhurbaşkanı düğünü katılmasınlar? Bu bir insani şeydir.
Evet.
Yani siyasi görüşünüz ne olursa olsun, ne kadar farklı olursa olsun, biz bugün yaşadığımız, geçmişte yaşadığımız, Erbakan döneminde yaşadığımız sıkıntılar da o.
Evet.
Yani Cumhurbaşkanı ile Başbakanla Genelkurmay Başkanı görüşüyor ama resmi bir görüşme, görüşmeleri gerektiği için görüşüyorlar. Bunun dışında oturup bir çay kahve içmiyorlar.
Ama ben orada Erbakan Beyefendi mevzu ederken şuraya dikkat çekmeye.
Yani serbest bir dakika. Yani serbest, bu sadece Erbakan'ın problemi değil. Ecevit döneminde de bu sıkıntılar oldu zaman zaman.
Evet.
Bir politika izlediğiniz zaman, biraz milli bir politika izlediğiniz zaman, biraz kendinize özgü bir çıkış yaptığınız zaman önünüze hemen bir şey çıkar.
Tam burayı kastetmiştim, evet.
Yani bir engel, bir film, dalavere <laughs> vesaire çıkıyor. Şimdi burada bu filmler nasıl aşılabilir? Ben hiçbirinin kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum. Türkiye'deki bu kurumların, kuruluşların, kişilerin kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum.
Yapmayın.
Ama hayır, bu kötülükleri neden yaşıyoruz?
Bu kötülükleri niye yaşıyoruz o zaman? Yani.
Diyalogsuzluktan yaşıyoruz. Yani herkes mesela bu ülkenin başbakanına, yani en çok oy almış bir partinin genel başkanı Cumhuriyet düşmanı demek yakışık alır mı? Veyahut da bir üst kurumun şeyine, yani bu üst kurum mutlaka bize karşı tarafgir davranır, taraflı davranır gibi bir anlayışla yaklaşmak sağlıklı mıdır?
Hı hı.
Türkiye'nin şeyi sıkıntısı bu. Türkiye'de maalesef mesela Atatürk zorla, bak gönüllü değil, çoğu zaman gönüllü değil, zorla işe yapıyordu. Bütün askeri, sivil erkanı topluyordu Cumhurbaşkanı olarak. Dans partileri vesaire yapıyordu.
Evet.
Bir diyalog ortamı, bir şey var, oluşturuyordu.
Oluşturuyordu, evet.
Şimdi bizde yani ne dans partisi var, ne şey partisi var, tamam, eğlence partisi var.
Yani bir araya gelmeyi gerektirecek herhangi bir eylem yok.
Resepsiyonlar bile evet. 23 Nisan resepsiyonu var. 23 Nisan resepsiyonu falancı katılacak, falancı katılmayacak değil şeyler. Ya yazık. Ya 23 Nisan resepsiyonunda herkes katılmalıdır. Evet. Çünkü 23 Nisan hepimizin eseri.
Hepimizin 23 Nisan'dır, evet.
Yani buraya herkes katılmalı ve hiç kimse 5 dakika durup kaçmamalıdır oradan.
Evet.
Orada 23 Nisan resepsiyonunda meclis başkanı orayı terk edince kadar, meclis başkanıdır resepsiyonun sahibi, meclis başkanı salondan ayrılıncaya kadar herkes orada durmalıdır.
Evet.
Şimdi kurallar, yani kurum ve kuruluşlar birbirlerine gereken saygıya dikkat etmelidir. Bir 30 Ağustos olduğu zaman da Genelkurmay Başkanı ayrılıncaya kadar herkes orada olmalıdır.
Evet.
Ama şimdi siz sırf yani katıldı demek için 5 dakika, 2 dakika görünüp veyahut da hiç katılmadı.
Anladım. Erbakan Beyefendi'nin içeriye dönük güzel düşünceleri birilerini rahatsız etti.
Hiç katılmadı. Erbakan Hoca'nın da problemi o. O da diyalog.
Yani evet siz bazı şeyleri güzel ifade edebiliyorsunuz falan ama bunlar hep kurumlarla yürütülmesi gereken iş. Devlet politikası.
Anladım.
Devlet politikasının içerisinde devlet politikasının tartışılması lazım. Ama tartışılmadığı zaman evet,
Evet. Bunları yaşıyoruz. Benzeri şeydir. Hatta biraz iddialı konuşmak gerekirse aynı şeyleri neredeyse rahmetli Ecevit de yaşadı. Yani Ecevit'in de işte partisi içinden bölünmeler olduğu, Milliyetçi Hareket Partisi'nin işte haykırmalar olduğu, 3 Kasım'da seçim olacak falan. Bütün bunların yan yana getirilmesi Erbakan Beyefendi'nin yaşadıklarıyla o günkü koalisyon hükümeti başındaki Ecevit'in yaşadıkları aşağı yukarı benzerlik arz ediyor. Yani kişiler, isimler değişik, kullanılan kelimeler değişik, argümanlar belki farklı ama netice aynı.
Evet.
Bunu nasıl izah etmek lazım? Ecevit Beyefendi de bunları yaşadı.
Yani izah etmek gene aynı yere geliyoruz. Yani Sayın Erbakan'ın döneminde tabii 28 Şubat sürecini dışarıdan izleyen birisiyim.
Evet.
O anki iktidarın gitmesi gerektiğine karar verdi birileri. Kulüp olarak işte birkaç tane şey buldular. Sizin buyurduğunuz gibi türbandı, şuydu buydu diye bir baskı unsuru apar topar gitti iktidar.
Evet. Evet.
Yerine işte bir şey kuramadılar. Sonra biliyorsunuz Sayın Ecevit'in azınlık hükümeti geldi.
Evet.
Biz niye gittik? Yani 99'da %22 oyla gelmiş bir iktidar. Sayın Ecevit gelmiş. Koalisyon kurmuş. 3,5 sene sonra seçim oluyor. %22'den %1,5'a düşüyor.
Evet.
Yani bir parti ancak bir ülkeyi ayan beyan satarsa bu kadar düşebilir.
bu kadar şey olur.
Yani böyle ulu orta satacak ama.
Ama şimdi tersini söylüyorlar. <laughs> Satanlar çok oy alıyor diyorlar.
Efendim? Öyle.
<laughs>
Ben onu diyenlerden biri de benim açıkçası.
Evet.
Demek ki burada mesele ne yaptınız, ne ettiniz değil, kim için ne yaptınız önemli. Biz niye iktidardan düştük?
Burada etkili olan dış faktörler mi?
Tabii çok net. Bu kesinlikle ama demin ben size yani Sayın Yarbay söyledi yanılmıyorsam, bu dış faktörlerin kontrolüne girip de bu işi tetikleyenler, bu işe destek olanlar da dış faktörlerin talimat olarak yapmıyor bunu. İyi niyetli olanlar da var. Onlar da gerçekten ülkenin gidişatının o şekilde olmayacağını, başka türlü daha iyi olacağını düşündükleri için hizmet ediyorlar buna.
Evet. Evet.
Biz iktidardan niye düştük apar topar? Niye biz grubumuz ikiye bölündü? Sayın Ecevit hastalandı. Sonra biliyorsunuz.
Hatta özür dilerim. Yani hastalandıdan ziyade sanki hastalandırıldı.
Şimdi ben o konuda halen söz konusu hastaneyle mahkemedeyim. Onun için çok detaya girmeden 360
Ama inanın,
ben koruma müdürüydüm. Müsaade edin onu ben daha iyi bileyim yani.
evet ama inanın, hayır ben daha iyi bilmiyorsunuz manasında söylemeyeceğim.
Hayır, sizinle ilgili demedim.
Hayır hayır.
Türkiye söylüyor zaten.
Toplumda bir şahsen yaptığım kamu yoklaması türü bir nabız tutmada toplumda 100 kişide 60-70 tanesi hastalandırıldığına dair kanaat sahibi. Onu söylüyorum.
İşte onlardan birisi de benim.
Evet.
Birisi de benim bu kanaatimi beyan ettiğim için
Ki sonra o ilgili yere gitmekten vazgeçince düzelmeden başladı.
ayağa kalktı.
Evet.
Zaten dünyada herhalde tedavi bırakıp iyileşen tek nadir insanlardan birisidir.
<laughs> Mucize insan.
Biz o süreci çok net yaşadık.
<laughs> Evet.
O çok net diye hatırladık.
Evet.
Ben dediğim gibi 365 milyarlık dava açtılar.
Evet.
Davayı kazandım. Yargıtay'dan döndü. Bir daha devam etti. Bir daha beraat ettim.
Evet.
Yanılmıyorsam şu an Yargıtay'da. Çok da takip etmiyorum.
Anladım. Evet.
Yani o bir süreçti. Niye biz öyle o duruma düştük? Çünkü o zamanki iktidarın koalisyon ortaklarının bir tavrı vardı. Tabii başında Sayın Başbakan olmak üzere. Bir, Kıbrıs konusunda hiçbir konuda ödün verilmeyecekti. İki, Irak'a müdahale konusunda Amerika'ya destek olunmayacak. Bu çok netti.
Evet.
Bunu artık her yer ve herkes biliyordu. Hatta biliyorsunuz o dönemde gazetede çarşaf çarşaf limanlarımız, işte karayolları, tren yolları, bir sürü yerler isteniyor dendi.
Evet, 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 evet. Resmediliyordu, yayınlanıyordu. Evet.
Dick Cheney Türkiye'ye geldi, bunu talep etti, hayır dedik. Biz Amerika'ya gittik, bize söylendi, hayır dedik. Hatta Sayın Ecevit Beyaz Saray'dan çıkar çıkmaz Bush'un niyetinin ne olduğunu çok açık söyledi herkese. Bush'un niyeti Saddam'ın kellesini almak gibi, yani daha kibar bir deyimle öyle veya böyle girecekti.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu konuda Amerika bizi ikna edemeyince böyle bir iktidar gitmeli ki ben bu işi yapabileyim dedi.
Evet.
Ve o zaman işte o klasik laf var ya, düğmeye bastılar diyorlar.
Evet.
O düğmeye basıldı. Bir fırsat kullanıyordu. Sayın Ecevit'in rahatsızlığı bunun bir zeminini oluşturdu.
Parçası oldu. Evet, parçası oldu.
Sonra ülkede kriz yaratıldı. Biliyorsunuz anayasa kitapçığı denilen atma diye bir kriz yaratıldı.
Evet, hadise var. Evet. Evet.
Onu da çok detaylarına girmek istemiyorum çünkü sohbet çok iyi geçiyor, zaman da çok çabuk geçiyor. Ve sonra o iktidar artık kalmamalıydı.
Evet, kesin.
Onun yerine bu iktidara yaptıramadıkları, 57. hükümete yaptıramadıkları bir iktidar gelmeliydi. O iktidar o zamanki meclis yapısı içerisinde oluşturmaya çalıştılar. Sayın Ecevit'in olmadığı bir iktidar önce hedeflediler. Sayın Ecevit bunları bildiği için koltuğu bırakmadı. Hatta o zaman gazeteler çarşaf çarşaf Ecevit koltuğu bıraksın bıraksın diye çok baskı yaptı. O sizin malum medya bunu çok baskı yaptı fakat
Bugün Deniz Bey'e söyledikleri <laughs> Bugün Deniz Bey'e söylediklerini Ecevit Bey'e de söylemişlerdi diyorsunuz benzeri bir şekilde. Gerçi bunu Erbakan Beyefendi'ye de söylediler ama.
evet, söylediler, bırakmadı.
<laughs>
Bunun üzerine grubu ikiye böldüler. Bu sefer Bahçeli uyanık davrandı.
Evet. Evet.
Bozmadı hükümeti. Çünkü bozsaydı o zaman işte Ecevit'in olmadığı, MHP'nin olmadığı bir hükümet kurulacaktı.
Hükümet oluşturuluyordu.
Aynısı gene yapılacaktı. Irak konusunda.
MHP'nin endişesi buydu.
Efendim, endişesi buydu.
MHP'nin endişesi buydu.
Bizim bir duyumumuz tabii, biz hep diyoruz ama 3 Kasım'da niye